Ha. Ha, Aleviliği de anlatayım size. Alevi ne demek? İşte Aleviyiz. Hazreti Ali Keramullah Efendimiz Allah ayırmasın yüzünden şahı, velayet. Ben ilim şeriyim, Ali kapısıdır buyurdu Peygamber Efendimiz. Peygamber Efendimizin mübarek evlatları, Fatıma Zehra Efendimizin efendisi, Hasan Hüseyin Efendimizin e, muhterem peygamberleri, Şah-ı Vilayet, Peygamberim Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Alevilik bu ise biz Aleviyiz. <laughs> Bunun başka tavır izahı yok. O kardeşlerimize Allah muhafaza buyursun. Bu iddiada bulunanlar hepsine hayranız ama ama diyoruz. O amayı sorsunlar bize. Niye bizim ama diye. <laughs> Evet. Deriz ki ama ne demek ama? Hani İslam, savm-ı salat, hac, zekat, kelime-i şehadet, Hazreti Ali Keramullah bunun birisini fevt etmedi. Ehl-i Beyt, evladı Resul, Âl-i Beyt bunun hiçbirini fevt etmedi. on iki on, hürmetkarız. İmam-ı Azam Hazretleri de iki senem olmasaydı Numan hayattaymış diyor. Cafer-i Sadık radıyallahu anh'ımız babalığı oldu iki sene. İşte tasavvufu oradan aldı. İmam-ı Azam Hazretleri iki senem olmazsa Numan hayattaymış. Tasavvufsuz olur mu? Din olur mu? Evet. Ama gel görmeli aşk eyledi. <laughs> Ne hale getirdiler. Ne hale getirdiler? Buna ceza verenden Allah razı olsun diyorum. Hala böyle zibidi varsa Allah kahretsin. Sizler de amin diyor değil mi? Yeter ya. Şair Şeyh'im dediği gibi kabrimi kimse ziyaret etmesin Allah aşkına. İstemem öz kardeşim diyor. Ebnai alemden öyle diyen geldi ki istemem tek Fatiha çalmasınlar taşımı. Kardeşim de olsa gelir, şu taşı ne güzelmiştir alır götürür. Fatiha okur, okumaz orası ya. <laughs> Ne güzel. Evet.